Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte güzel bir şirketten bahsetmek istiyorum. Şirketin ciddi güzel hikayeleri var ve bu hikayelerle birlikte de ben güzel fiyatlara gidebileceğini düşünüyorum. O yüzden bugün de videosunu çekmek istedim. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olarak ve videoların altına yorum bırakarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmından Twitter'dan bizi takip edebilir, Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Şimdi gelelim şirketimize öncelikle genel olarak bakalım ve en sonda videonun sonlarına doğru da şöyle bir hedef fiyat çıkarmaya çalışalım. Öncelikle şirketimizin adını söyleyelim. Şirketimizin adı Koleksiyon Mobilya. Son bilançomuz gerçekten de çok güzel gelmişti. Birazdan onu da bakacağız. Ama öncelikle şirketin gelin ne iş yaptığına bakalım. Şirketin yatırımlarına bir göz gezdirelim. Şimdi yatırımcı sunumu yayınlandı Koleksiyon Mobilya'nın. Oldukça da güzel bir yatırımcı sunumu var. Şimdi baktığımız zaman 2022 performansına %89 satış büyümesi, %107 FAVÖK büyümesi, 29 kat net kar büyümesi, çok ciddi bir artış. Devam eden proje tutarı da 215 milyon TL olduğunu görüyoruz. Hemen şöyle yatırımlarına bakalım şirketin. Şimdi yatırımlara baktığımız zaman burada şirketin önemli yatırımları var. Şimdi baktığımız zaman şirketimiz küresel çapta enerji maliyetlerindeki artış sebebiyle 90 bin metrekare açık alanda 42 bin metrekare kapalı alana sahip Tekirdağ fabrikasının artan enerji talebini karşılamak üzere 2.4 megawatt gücünde 2.2 milyon Amerikan doları artı KDV tutarında güneş enerjisi paneli sistemi yatırımı yapmış. Bunu da tamamlamış. Tekirdağ fabrika lokasyonu üretim tesisinin yanında bulunan ve şirket ortaklarına ait 26.150 metrekare arsanın ileride oluşacak kapasite artırımında kullanılmak üzere SPK lisansı gayrimenkul değerleme şirketi tarafından hazırlanan değerleme raporuna istinaden 5.36 milyon TL'ye satın alınmış. Yani burada bir kapasite artışı olacak ileride. Bu da oldukça güzel. Şirketimizin fabrika binası ve makine teçhizat yatırımı kapsamında 16 Ekim 2024 tarihine kadar geçerli C137017 nolu 189 milyon TL yatırım teşvik belgesine istinaden yatırım finansmanı %20 oranında 37.8 milyon TL öz kaynaklardan, %80 oranında da 151.2 milyon TL yabancı kaynaklardan sağlanan uzun vadeli krediyle yatırımlarına başlanmıştır. Yani şirket burada makine teçhizat yatırımı yapıyor, enerji yatırımı yapıyor ve ileride oluşacak risklere karşı da kapasite artırımı yapıyor. Gerçi risk değil, buna büyüme diyebiliriz. Yani şirketin böyle ciddi yatırımları olduğunu görüyoruz. Şirket Niğde'de üretim yapan bir şirket. Hemen şöyle Şirketin başlıca yaptığı işi şöyle gösterelim. Aşağı doğru inelim bakın burada. Şimdi baktığımız zaman şirketin üretim tesisine Tekirdağ'da yer alan 90 bin metrekare açık alanda 42 bin metrekare kapalı alanda 400 bin metrekare ahşap mobilya ve 54 bin metrekare adet döşemeli mobilya üretim kapasitesine sahip olan fabrikasında ahşap grubu, metal grubu, döşeme grubu olmak üzere 3 ana imalat atölyesi ve malzemelerin boyandığı tesis bulunmaktaymış. Ürün gruplarına baktığınız zaman işte ev grubu, işte şirketin ev grubunda yer alan ürünlerinin büyük çoğunluğu mobilya sektöründe yer alıyor. İşte ofis grubuna baktığımız zaman şirket eğitim, finans, bilişim, konut, sağlık, sanayi ve turizm gibi sektörlerde yer alıyor. İşte bu tarz böyle bir şirketten bahsediyoruz. Yani aslında mobilyada gerçekten de önemli sektörlerden bir tanesi. Yani ölmeyecek sektörlerden birisi de belki diyebiliriz buna. Güzel bir sektör. Yatırımlar da var. Büyüme hikayeleri de mevcut. Onun dışında bir başka hikayesi de var şirketin. Hemen ona da bakalım. Şimdi şirketin bir geri alım hikayesi var. Onu göstermek istiyorum sizlere. Yani şirket şöyle baktığımız zaman 16 Şubat'tan itibaren geri alımlarına başlamış. 2.97 TL fiyattan geri alımlarına başlamış ve şu andaki fiyata baktığımız zaman 3.20 TL. Yani şirket geri alımlarına başlamasına rağmen %10 bile ilerleyememiş şirket çok fazla. Yani buradan da hala yani ortalama %10 diyebiliriz. Yani çok fazla ilerlemediğini görüyoruz ve geri alıma konu pay miktarı da burada 7 milyon lotmuş. Ödenecek azami tutar da 21 milyon TL'ymiş. Şöyle geri alımdaki son duruma baktığımız zamansa şirket 7 Nisan'daki geri alımlarıyla birlikte toplamda 2.33 milyon lot geri alım yapmış ve 7.38 milyon TL'lik geri alım yapmış. Yani geri alımı %35'inin daha tamamlandığını görüyoruz. Burada daha 3'te 2'lik kısmı duruyor. Bunu da ilerleyen zamanlarda geri alacaktır diye düşünüyorum. Yani şirketin toplayacak olursak hikayelerine baktığımız zaman şirketin öncelikle bir GES yatırımı var, enerji yatırımı, kapasite artışı hikayesi var, makine teçhizat yatırımı var ve de geri alım hikayesi var. Bu geri alım hikayeleriyle ve bu şirketin kendi içsel hikayeleriyle birlikte şirketin ben güzel fiyatlara da gidebileceğini düşünüyorum ama bu son bilançosunun sürekli olarak gelmesi şartıyla. Peki son bilanço nasıldı? Hemen ona bakalım. Şimdi baktığımız zaman burada son bilançoya, son bilançoda satışlarımız bakın 192 milyon gelmiş çeyreklik bazda. Bu koleksiyon mobilya için bir rekor. FAVÖ'ye baktığımız zaman 74 milyon gelmiş. Bu da yine bir rekor olarak gözüküyor. Net karımız 67 milyon TL gelmiş. Bu anlamda da yine bir rekora imza atmış şirket. Yani çeyreklik bazlı baktığımız zaman şirkette çok güzel bir bilanço açıklandığını söyleyebiliriz. Gerçekten iyi bir bilanço açıklanmış. Net borcumuz 76 milyona kadar düşmüş. Yani net borç düşüyor. Hem bilanço kalemleri artıyor. Yani şirketin çok güzel hikayeleriyle birlikte de daha iyi bilançolar da belki açıklayabileceğini düşünebiliriz. Bugün koleksiyon mobilyanın işte böyle güzel hikayeleriyle ve böyle güzel bilançolarıyla birlikte hangi fiyatlara gidebileceğini konuşuyor olacağız. Hemen koleksiyon mobilyanın esas faaliyet karı kısmına da bakmak istiyorum. Şimdi şöyle özet bilançolardan hatta detay bilançolara girelim. Şöyle son 5 döneme baktığımız zaman şimdi burada satışları, hasılatları zaten bakmıştık. Bir şirket için olmazsa olmaz karlardan birisi net esas faaliyet karı kısmıdır. Yani şirket net esas faaliyet karını artırıyorsa o zaman şirket kendi işlerinden bakın yani öyle döviz yatırımıdır, onun dışında başka yatırımlardır, gayrimenkul değerlemesidir. Bunlardan bahsetmiyoruz. Şirket kendi öz yatırımlarından, öz yaptığı işten elde ettiği karlardan bahsediyoruz burada. Net esas faaliyet karı bize bunu gösterir. Zaten bu artıyorsa o zaman şirketin işlerinde bir aksama, bir sıkıntı yoktur demektir. Şimdi net esas faaliyet karına baktığımız zaman şirket bakın 2021'in son çeyreğinde 65 milyon olan net esas faaliyet karını bu sene 150 milyona kadar çıkarmış durumda. Burada yaklaşık olarak 2,5 kat civarında bir artış var. 2,5 değil de 2 kattan fazla diyelim buna. 150.14, şöyle hatta hesabını da yapalım. 150.14 bölü diyelim 65.7. Bu işlemi yaptığımız zaman 2.28 kat yani 2.3 kat civarında bir artış olduğunu görebiliyoruz. Şirket net esas faaliyet karı anlamında çok ciddi artış yakalamış. Gerçekten de önemli. Şimdi gelelim burada son çeyrek bilançoya. Şimdi son çeyrek bilançoya baktığımız zaman şirketin net esas faaliyet karı bakın 80 milyonmuş 2022'nin 3. çeyreğinde, yani ilk 3 çeyrek toplamından bahsediyoruz. İlk çeyrek 11.8 milyon gelmiş. İlk iki çeyrek 41 milyon gelmiş. Burada çeyreklik bakarsak 11'den 41'den 11'i çıkarırsak ikinci çeyrek 30 milyon civarına gelmiş diyebiliriz. Üçüncü çeyrekte 41'den 80'e çıkmış. Yani burada yaklaşık 39 milyon TL civarında bir esas faaliyet karı gelmiş. Üçüncü çeyrek 80'den 150 milyona çıkmış. Yani burada 70 milyon civarında bir artış var. 70 milyonluk bir artış da zaten geçen senenin toplamına tekabül ediyor. Yani bu 70 milyon esas faaliyet karı eğer sürdürülebilir olursa, eğer bu sürekli gelirse o zaman şirkette çok ciddi fiyatların ben gelebileceğini düşünüyorum ve hala bu son bilançonun da fiyatlanmadığını düşünüyorum. Yani son bilanço açıklandığında 3 küsürlerdeydi fiyatlar, şu anda 3.20 civarında. Yani şirketin bilançosu hala fiyatlanmamış diye düşünen taraftayım. Şimdi gelelim koleksiyon mobilyanın hangi fiyatlara gidebileceğine ve bunun için nasıl hesap yapacağımız kısmına. Şimdi öncelikle şirketimizin dediğimiz gibi esas faaliyet karı son çeyrekte kaç gelmişti? 70 milyon TL civarında gelmişti. Hesap makinesini açalım. 70 çarpı 4. Yani ortalama 70 milyon esas faaliyet karını 4 çeyrek boyunca sürdürdüğünü varsayıyoruz burada. 280 milyon TL civarında bir esas faaliyet karını elde etmiş olacak yıllıklandırılmış bazda. Yani 70 milyonu zaten bir tanesi açıklandı. Diğer üçü içinse bildiğiniz gibi 3. çeyrek bilançosunun açıklanması gerekiyor. Yani 4 çeyrek böyle bir bilanço açıklanırsa 280 milyonluk bir ortalama esas faaliyet karı elde edecek şirket. Peki bu mümkün mü? Yani bu mümkün mü derken hemen şöyle KAP haberlerini göstermek istiyorum sizlere. Burada sadece ilk çeyrek bilançoya dair bir fikir yürütmesi açısından. Şimdi şirketin bakın iş ilişkilerine bakalım. Aşağıya doğru inelim. Şimdi baktığımız zaman şirketin son çeyrekte yaptığı iş ilişkilerine bakmak istiyorum. İş ilişkilerinden birisi bakın 25 Ekim tarihinde gelmiş. Şimdi 25 Ekim'deki iş ilişkisine baktığımız zaman burada yaklaşık olarak 33.7 milyon TL artı 197 bin euro şeklinde bir iş ilişkisi bu. 197 bin euroyu biz buna 200 bin diyelim. 200 bin çarpı 20 dersek de burada yaklaşık 4 milyon 33 de burada vardı. Yani totalde 37-38 milyon TL civarında bir iş ilişkisi imzalamış Ekim tarihinde. 25 Ekim'deki iş ilişkisi. Başka da iş ilişkisi var mı bakın son çeyrekte? Bir de bakın bu var. Burada ne kadarlık bir iş ilişkisi var? Burada da 105 milyon TL'lik bir iş ilişkisi olduğunu görüyoruz. Hatta bu iş ilişkisi bu son çeyreğe ait bir iş ilişkisi değil. Bakın 31 Mart'ta teslim edilmesi planlanmaktaymış. Yani bu bildiğiniz gibi ilk çeyreğe yansıyacak bir iş ilişkisi. Yani son çeyrekteki sadece iş ilişkisine baktığımız zaman bir tane iş ilişkisi var. O da 40 milyona yakın bir iş ilişkisi ama burada ilk çeyrekte gördüğünüz gibi böyle bir 100 milyon TL'lik bir iş ilişkisi var. Onun dışında 13'ünde yani 13 Ocak'ta gelen bir iş ilişkisi var. Burada da yaklaşık 32.6 milyon TL artı 350 bin euro civarında bir iş ilişkisi var. Yani iki tane iş ilişkisi gelmiş. Yani belki bu çeyrek bilançosu geçen senenin son çeyrek bilançosundan daha da iyi gelebilir. Bu almış olduğu iş ilişkilerine baktığımız zaman. Şimdi buna istinaden biz diyoruz ki 70 milyonu aslında sürdürülebilir olduğunu düşünüyoruz bunlara baktığımız zaman. Ve şimdi 70 milyon sürdürülebilir olursa o zaman hangi fiyatlara gidebilir? Hemen ona bakalım. Şimdi piyasa değeri bölü esas faaliyet karı çarpanından yararlanacağız burada. Şimdi gelelim burada klimasan diyorum, karıştırdım şirketleri. Koleksiyon mobilya şirketine. Şimdi ne demiştik? 70 çarpı 4 eşittir 280 milyon. Yani bizim burada esas faaliyet karımız 280 milyon TL olacak yıllık bazlı. Peki çarpanlarımız ne durumda? Hemen çarpanlarımıza bakalım. Burada piyasa değeri bölü esas faaliyet karı çarpanından yararlanacağız. Hemen piyasa değeri bölü esas faaliyet karı çarpanına bakalım. Burada bakın 10.65, 11.06, 15.11 ve 9.19. Bakın 4 tane çarpanımız bulunuyor. Hemen 4 çarpanı toplayıp 4'e bölelim.
<clears throat> Burada 10.65 artı diyelim, 11.06 artı 15.11 artı diyeceğiz. Bir de son olarak da 9.19. Zaten bakın bu çarpanlardan bile esas faaliyet karının ne kadar düştüğünü son çeyrekte görebiliyoruz. 15'ten 9'a kadar düşmüş durumda. Şimdi totalde 46 oldu. Bölü diyelim 4. Bu işlemi yaptığımız zaman da 11.5'luk bir ortalama çıktı. Bu neydi? Piyasa değeri bölü esas faaliyet karı çarpanıydı. Bunu da biz esas faaliyet karını çarparsak yıllık bazda o zaman neyi elde etmiş oluruz? Buradaki piyasa değerini bulmuş oluruz. Bunu da çarpı 280 diyelim. Bakın bu işlemi yaptığımız zaman 3.2 milyar TL'lik bir piyasa değerine ulaşmasını öngörüyoruz bu şirketin. Yani burada piyasa değerini 3.2 milyar TL'ye taşıması için de ne kadarlık bir fiyata ihtiyaç var? Hemen gelelim buradan da ödenmiş sermayeye bölelim. Şirketin ödenmiş sermayesine baktığımız zamansa 431.4 milyon TL'di. Biz buna 431.5 diyelim direkt şey olmasın. Şimdi bölüm 431,5 yaptığımız zaman bakın burada olması gereken fiyatının yaklaşık olarak 7.46 TL olduğunu görebiliyoruz. Yani 7.46 TL koleksiyon mobilya eğer böyle bilanço açıklamaya devam ederse o zaman 7.46 TL civarında bir fiyatlamayı hak ediyordur diye düşünebiliriz. Ki zaten şirket geri alımlarına başladığı zaman bakın fiyat kaçmış? 2.97. Son geri alımı kaç? 3.16. Yani fiyatın hala çok fazla gitmediğini görüyoruz ve şirket buna rağmen de geri alımlarına devam ediyor. Oldukça da önemli diye düşünüyorum. Şimdi gelelim şirketin bir de teknik olarak durumuna bakalım. En sonda burada koleksiyon mobilyaya baktığımız zaman koleksiyon mobilya şöyle bir düşen flama içerisinde hareketine devam ediyor. Düşen kamada diyebiliriz buna. Şimdi burayı hala kırabilmiş durumda değil. Bilançoyu da bakın açıkladığı tarih burada. Ne zaman açıklamış? 8 Mart'ta. Açıkladığı tarihte de fiyatı 3.48, 3.37 civarındaymış. Şu an fiyatı oradan bile daha düşük durumda. 3.20'lere gelmiş durumda. Yani şirket hala <coughs> son bilançoyu fiyatlayamamış diyebiliriz. Çarpanlara da baktığımız zaman. Şimdi burayı eğer kırarsa, bu kamayı yukarı düşen kamayı yukarı yönlü kırarsa şirketin aşağı yukarı hedef fiyatı burada 4.35-4.47 civarında tekabül ediyor. Bu arada ben lineer değil logaritmik grafik üzerinde çalışıyorum. Onu da belirteyim. Şimdi burada bir de 4.47'lik bir zirve var. 4.47'den 2.76'ya kadar düşen bir fiyatlama ve eğer 4.47'yi de aşarsa şirket o zaman bakın gördüğünüz gibi burada bir Fibonacci seviyesi var ve Fibonacci seviyesine baktığımız zamansa 7.24 TL'yi tekabül ediyor bu hedef. Yani buradaki şu anki fiyatına göre baktığımız zaman yaklaşık olarak burada yüzde ne kadarlık potansiyel var? Yani yaklaşık olarak burada gördüğünüz gibi %126'lık bir potansiyel yattığını görebiliyoruz. Yani hem teknik anlamda hem de temel anlamda 7.24 TL'nin gayet mümkün olabileceğini görebiliyoruz. Peki hangi koşulla? Hemen onu da tekrardan söyleyelim.
Bilançoların böyle gelmesi koşuluyla, yani ortalama çeyreklik bazda 70 milyon TL civarında bir esas faaliyet karı gelirse o zaman koleksiyon mobilyada da burada 7 küsürlü fiyatlara gidebileceğini düşünüyorum. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizlere yine hikayesi olan bir şirketle aktarmaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videodan çıkmadan önce sizlerden de ricam videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Hala kanalı izleyenlerinin %60'ının abone olmadığını görüyorum. Yani sizden ricam 2 saniye kontrol etmeniz. Abone misiniz değil misiniz? Aboneyseniz de bildirimleri de açmayı unutmayın ki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.